Öncelikle yangınlarda şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Türk milletine başsağlığı diliyorum. Daha önce hazırladığım aşağıdaki dokümanı revize ederek yeniden paylaşıyorum. Sizin de farklı fikirleriniz olabilir, bunları yorum olarak paylaşırsanız çok iyi olur. Unutmayın, bilgi paylaştıkça azalmaz çoğalır. Bilgiyi ve fikirleri gelecek nesillere aktarmak bize düşen bir vazifedir. İlminizi saklamayın, bilginizin zekatını verin inşallah. Dünyamız için oksijen kaynağı olan ormanlar aynı zamanda iklim üzerinde düzenleyici etkiye sahiptir. Sadece bulundukları bölgenin havasını temizlemez, aynı zamanda bol yağış almasını da sağlarlar. Ayrıca ormanlardaki ağaçların kökleri toprağı tutarak erozyonu ve sel baskınlarını önler. 2022 yılı itibariyle Türkiye'nin toplam orman alanı 23 milyon 245 bin hektardır. Bu orman alan miktarı ülke genel alan toplamının %29,8'i kadardır. Ormanlar sadece bitkilerden oluşmaz. Birçok yaban hayvanına da ev sahipliği yaparlar. Yaratılmış olan hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Mesela yaban domuzları, ormanda toprağı karıştırarak yiyecek ararlar, bu sayede toprak bir nevi sürülmüş olur. Aynı zamanda besin zincirinin bir halkasıdır. İslam dini müminlere domuz ve leş yemeyi yasaklamıştır. Ormanda yaşayan canlılar için böyle bir yasak söz konusu değildir. Aslında yabani hayattan öğrenecek çok şeyimiz var. Ormanda hiçbir canlı stok yapmaz. Sadece hayatta kalmak için öldürür. İhtiyacı kadar yer, karnı doyunca gider dinlenir. Daha çok yiyeyim diye veya sevmediği için hiçbir canlıyı öldürmez. İnsanoğlu orman ekosistemlerine zarar vererek Nasreddin Hoca gibi bindiği dalı kesmektedir. Ormanların en büyük düşmanı insandır. Tarım arazilerini genişletmek, maden çıkarmak, yakacak odun, kereste vb için ormanları yok etmekteyiz. Bu dünyada genel bir sorundur. Burada söyleyeceğim veya daha önce söylediklerim bütün ülkeler tarafından uygulanabilir. Orman varlığı için en büyük tehlike yangın ve kaçak kesimlerdir. Bazı orman yangınları özellikle turizm bölgelerinde otel yapmak için kasıtlı olarak çıkarılmaktadır. Ama ormanlar doğaları gereği yangın için gerekli ortamı kendileri hazırlarlar. Ağaçların dökülen yaprakları, kuruyan dalları, otsu bitkiler, ağaç kesiminden kalan dallar, kuruyan ağaçlar ve atıklar sürekli olarak orman tabanında birikmektedir.
Yeterli yağmur olması durumunda bu atıklar çürüyerek toprağa gübre olarak karışmaktadır. Fakat ağaçlar yapısı gereği bir şemsiye gibidir. Yağan yağmur ağaçların altına yeterince ulaşmaz. Bu yüzden yağmur yağarken ağaç altında daha az ıslanırsınız. Çürümeyen bu atıklar zamanla büyük bir tabaka oluşturur. Herhangi bir nedenle yanmaya başladıkları zaman yangın hızla yayılır. Bu yangınlara müdahale etmek zordur. Çok yüksek sıcaklıklar ve yoğun duman müdahale etmeyi zorlaştırır. Ne demiştik, sivrisinekle uğraşma, bataklığı kurut. Orman yangınları ile mücadele etmek için bu atıklar, biyokütle, pelet üretiminde veya gübre üretiminde kullanılabilir. Bu sayede hem ülkenin enerji açığı yenilenebilir yerli kaynaklardan karşılanacak, hem de ormanların yanma ihtimali çok azalacaktır. Yanacak bir şey yoksa yangın çıkmaz. Ormandaki otsu bitkilerde yangın çıkmasına yol açmaktadır. Hızla alev alan otlar yangını çok hızlı ilerletirler. Özellikle keçi olmak üzere ormanlarda yapılan hayvancılık bu otların azalmasına yol açacaktır. Ağaçlardan en fazla faydayı sağlayabilmek için yeterince büyümeleri gerekmektedir. 10 yaşındaki meşe ağacını kesersen 1 M3 odun elde edersin ama ağaç 20 yaşına gelince bu odun miktarı 5 M3'e çıkar. Türkiye'de eskiden orman bekçileri kaçak kesimi önleyerek ormanları korurdu. Bu bekçiler kaldırıldı, çoğu ormanda bekçi yok. Günümüzde devlet ormanlarda kontrollü kesim yaptırmakta fakat bu işlerde görevli bazı Tarım ve Orman Bakanlığı memurlarının ortak olduğu suç şebekeleri tarafından kaçak kesimde yapılmaktadır. Korkunç bir rant var. Resmi olarak 5 ağaç kesiliyorsa kaçak olarak çok daha fazlası kesiliyor. Bu memurların mal varlığı araştırılsa hemen anlaşılır ama hırsızlık, yolsuzluk devletimizi sarmış durumda, bunların cezası kesilecek inşallah. Devamı 2 videoda.